Bas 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 bas. Şu veletlere piyasayı bırakmayacağız. Bak meydanı şunlara bırakmayacağız bak. Meydanı şunlara bırakmayacağız. Anladınız? Heh. Bak oğlum. Benim sevenlerim olduğu sürece yorumlar bizde. Spamlayamayacaksınız. Artık biz masadayız. Bas bas bas. Kral tacı bas. 3 tane bas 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 bas. Bas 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 bas. Oh. Ah bir de hediye geldi kral tacı. Oh. Oh hoş. Bizimle uğraşamazsınız gençler. O günler geçti. O günler geride kaldı. Yalan oldunuz. Bizimkiler kral tacı bas. Yorumu doldurun. Bas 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 kopyala yapıştır. Meydanı şunlara bırakmayın sakın. Sakın sakın. Hadlerini yorumda bildirin. Aynen öyle. Bas. Bas kral tacını 3 tane koy. Bas gitsin. Herkes neyin ne olduğunu görecek bu saatten sonra. Kitlesel saldırı ha? Kitle burada burada. Kitle burada. Kitle burada oğlum. Anlayacaksınız. Karşı atağa geçtik. Karşılık veriyoruz. Bas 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 bas. Güzeldi. Teşekkür ederim. Yo ben hep dolu yapıyorum. Ha kudurdular tamam. Kızmaya başladılar. Basın. Kral tacı bas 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 bas. Sakın bırakmayın bakın. 10 defa 20 defa bas. Kudurmaya başladı. <laughs> Sinir uçlarına dokunuyor işte. Şu an böyle yapıyorum. <laughs> Şu an şöyle yapıyorum. <laughs> Kendinizi bir şey sanıyorsunuz ha? Doldurun. Sakın bırakmayın sakın. Kral tacı. Ya. <laughs> Ne oldu? Yorum göremiyorum. Boş yorum. Aa. Klavyede sıkıntı mı var? Tüh ya. Hadi ama gençler. <laughs> Lan dur dur şey yaptım, kameraya vurdum. Kamerayı puslandırdım ya. Bir dakika. <clears throat> Kral tacını eksiltmeyin arkadaşlar. Bizimkiler. Bizim tayfa. Ekip saldırısı böyle olur. Hep beraber. Evet, ben artık müsaadenizi isteyeceğim. Bugün çok kafa ağrıttık. Artık istirahat zamanı. Yarınki yayınlarda görüşmek dileğiyle efendim. Canımsınız. Seven herkese çok teşekkürler. Hediye atan herkese çok teşekkürler. Bundan sonra herkesin anladığı dilinden konuşmaya devam edeceğiz. Yanımda olduğunuz için çok şanslıyım.